Gel, gel, gel.
Mikro kredi olmasaydı ben bu dükkanı asla açamazdım.
Özgüvenim çok fazla. Param var çünkü. Eve ekmek götürebiliyorum.
Mikro kredi sayesinde evimin kirasını ödeyebiliyorum.
İnsanın kendi ayakları üzerinde durması kadar güzel bir şey yok.
Mikro kredi Hızır gibi yetişti bana.
Kurucusuna Nobel Barış Ödülünü kazandırdı. Time dergisi dünyayı değiştiren on fikirden biri olarak seçti. Mikrokredi mucizesi Türkiye'de elli üç bin kadının yüzünü güldürdü. Bu hafta mikrokrediye yakın plandan bakacağız. Mikrokredi nereden, nasıl alınır? Kimler başvurabilir? Şartları nedir? Mikrokredi yöneticileriyle konuşacağız. Mikrokredi ile hayatları değişen kadınları dinleyeceğiz. Eğer siz de evinizde oturmuş iş kuracağım ama sermaye yok diyorsanız işte çaresi. Yakın plan mikrokredi başlıyor. Teminat yok, kefil yok, icra yok, senet yok. Sadece kadınlar başvurabiliyor, ev hanımlarını kendi işlerinin patronu yapıyor. Küçük paralarla da olsa mikrokredi girişimci kadınların hayatını değiştiriyor.
Ben aldığım parayla iki keçi aldım. Allah nasip ederse benim idealim bunu üretmek, bir çiftliğini kurmak. Mikrokrediyi herkese öneriyorum. Bütün ev kadınlarına öneririm. Yani ben bir şey yapamam diye bir şey yok. İnsanın önce kendine güveni olması gerekiyor. Kendine güveni yoksa insanın, yani önüne ne serersek serelim, ne kadar mal varlığı koyarsak koyalım hiçbir anlamı yok.
Bir adım bir adımdır. Asla bu azdır bize yetmez diye düşünmesinler. Çünkü adım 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 iki, üç derken daha da yükselirler. Benim gibi böyle bir dükkan sahibi de olabilirler. Neden olmasın?
Teminat yok, kefalet yok, icra yok, mahkeme yok, faiz yok. Ancak hizmet bedeli var. Faiz bir kar haddini ihtiva eder. Bu uygulamada asla kar diye bir amaç yok.
Ekonomi Profesörü Aziz Akgül Türkiye'yi mikrokredi ile tanıştıran kişi. iki bin üçte Diyarbakır'da başlayan proje Türkiye'nin birçok şehrine yayıldı.
elli dokuz il yetmiş beş şubede elli üç bin şu anda mikro kredi üyesi var ve yüz on sekiz milyon lira kredi dağıttık. Teminat, kefalet, icra, mahkeme prosedürü olmadan geri dönüş oranı yüzde yüz.
Türkiye'de mikrokrediyi iki vakıf veriyor. En yaygını İsrafı Önleme Vakfı. Valiliklerin koordinasyonunda yürüyen projede ilk yıl için en fazla bin liralık kredi alınabiliyor ve krediyi almak için bu parayla bir iş yapacağınızı taahhüt etmeniz gerekiyor.
Parayı verdikten sonra hemen bir hafta sonra geri ödemeye başlanıyor. Küçük taksitler olduğu için haftalık taksitlerle alıyoruz. Haftalık taksitlerle almamızın sebebi teminat, kefalet, icra, mahkeme prosedürü olmadan devamlı bir şekilde irtibatta olmak istiyoruz. Yapılan işin e, gerçekten doğru yapılıp yapılmadığı. Çünkü şöyle bir şey için kredi vermiyoruz. Benim borcum var. E, bana bir sıcak para, e, nakit para verin de ben borcumu, öyle bir şey, öyle bir amaç için asla kredi vermiyoruz. Bizim verdiğimiz krediler kesinlikle bir üretim faaliyetinde bulunma gayretiyle verilen kredilerdir.
Gel kızım. Gel annem gel. Gel benim. Gel.
Melek Yılmaz yedi yüz liralık mikrokrediyle iki keçi satın aldı. yedi yüz lira az bir rakam olarak görünebilir ama Melek Yılmaz için ifade ettiği değer bunun kat be kat ötesinde. O yedi yüz liralık krediyle hayallerini gerçekleştirmek yönünde en büyük adımı attı.
Biri nazlı, biri narin. Hayatıma yeni bir yön ver, vermek istiyorum. Çoluğumla, çocuğumla birlikte. Çocuklarıma bir gelecek sağlamak istiyorum. Ha bununla iki keçiyle mi abla derseniz, yani o iki keçi dediğin zaman onu doğurganlıklarını düşüneceksin. Gelecekli, bunun orta vadesi, uzun vadesi var. Daha çok benim geniş planlarım, projelerim var. Ben girişimci bir kadın olmak istiyorum.
Melek Yılmaz ve eşi hayvancılıkla uğraşıyor. Mikrokredi sayesinde keçi aldılar. O keçiler büyüyünce hem etinden hem de sütünden faydalanacaklar.
Bu cins e, zana cinsi. Bunlar daha doğurgan hayvanlar. E, bir batında üç dört tane yavru yapıyorlar. En az iki üç, yani iki asla, asla aşağı düşmezler. E, sütleri diğer keçilerden daha fazladır. Bu meblağ belki başkaları için küçük olabilir ama benim için çok büyük bir miktar. Çünkü bu benim geleceğimin e, adımı. Gel Nazlı gel. Dış pazarlara açılmak benim e, niyetim. Daha böyle geniş kapsamlı düşünüyorum. Ben çok büyük düşünen bir insanım. Bilmiyorum, ideallerim var, hayallerim var, çocuklarım var. Çocuklarım için bir şeyler yapmak istiyorum.
Ev hanımıydım ve şimdi çalışıyorum, patronum. Ve iki tane de elemanım var, çalıştırıyorum.
Selma Sekili ise mikrokredisini Kadın Emeğini Değerlendirme Vakfı'ndan aldı. Ancak onların şartları biraz farklı. Miktar daha fazla. iki bin liraya kadar çıkıyor. Fakat bordrolu iki kefil isteniyor.
Birkaç sene önce evde yemek yapıyordum. Eşim kamyon şoförlerine satıyordu ve tutuldu yemeğim. Dedim küçük bir dükkan açayım.
iki bin liralık mikrokredi ev hanımı Selma Sekili'nin hayatını değiştirdi. Biriktirdiği parayla dükkan tuttu, mikrokrediyle malzemelerini aldı.
Mikro kredi Hızır gibi yetişti bana. Çünkü yani kriz vardı, hiçbir şey alamıyordum malzeme. Yani yemek yapacağım malzemem yoktu.
Selma Sekili'nin işleri yolunda, bankalara, dükkanlara tabldot yemekler gönderiyor. Telefonuysa hiç susmuyor.
Mercimek çorbası, salatamız, cacığımız, pilavımız. Tamam canım, on iki buçukta gönderiyorum. İyi günler, iyi çalışmalar. Çalışmasam evde oturacaktım. Bay ev, ev kadını. Yani ev hanımı olarak. Ama şimdi çalışıyorum, patronum, iş yeriyim. İş yeri sahibiyim. Dışarı yemekler gönderiyorum. Maddi sıkıntılardan. Evet, müşterilerim çünkü. Efendim. Bugün et sotemiz var, tavuk sotemiz var, nohutumuz var, bamyamız var.
Burası Çatalca'nın Öğrencik Köyü. Mikrokredi köydeki kadınların hayatını değiştirdi. Kimi krediyle kuzu oğlak satın aldı, kimi ise el işinde kullanmak için o krediyi sermaye yaptı. Emine Işıksa şansını arıcılıktan yana kullandı.
Ben mikro krediyle beş tane arı aldım ve ondan da yirmi beş kilo bal aldık bu sene. Onlarla da taksitleri ödemeye başladık.
Emine Işık umudunu arılara bağladı. Küçük adımlarla da olsa ekonomik anlamda bir çıkış yolu aradı. Çatalca Mikrokredi Şubesi Müdürü Deniz Yılmaz'la tanışması hayatını değiştirdi.
Bankaya gitsem kredi alamazdım. Niye alamazdım? Çünkü benim sigortam olmadığı için sigortası olmayanlara kredi vermiyorlar. Ağustos ayında bakmaya başlayacağız. O zaman bal olacak. Kilosunu otuzdan satacağız.
İcra, mahkeme, senet, kefil, kefalet hiçbir şey istemiyoruz. Sadece beş bayan.
Krediyi almak için beş kişi grup kurmak gerekiyor. Ve onu kurduğun zaman Alabiliyorsun.
Bu parayı kesinlikle işte kullanma koşulu var. Her hafta biz taksitleri kendimiz almaya geliyoruz ve geldiğimiz zaman da işte üyelerin yaptığı işi, bu parayı nereye harcadığını görüyoruz.
Birisi ödemezse onun da sen ödemek zorunda kalıyorsun. O da var ama Allah'a şükür öyle bir şeyimiz yok. Birbirimize güvenimiz sonsuzdur.
beş kişi grup oluşturmamızın sebebi ödeme aracı olarak da görüyoruz. Neden? Çünkü o grubun e, içerisindeki olan insanlardan birisi ödeme yapmak istememe ya, durumunda. Yani böyle bir eğilim hissettiklerini arkadaşlar ikaz ediyorlar. Hayır sen şey diyecekler, motive ediyorlar orada. Aslında grup baskısı e, gibi, yani mahalle baskısı dediğimiz bir şey var. Burada da grup baskısı diye bir şey oluşuyor.
Mikro krediden aldığımız e, krediyle yaptığımız el işinden aldığımız paralar karşılığında çocuklarımızı okutuyoruz.
Arıcı Emine Işık'la beraber kredi kullanan beş kadından biri de köyün muhtarı Bilgi Bayındır. yedi yüz liralık krediyle yün aldı.
Kız çeyizlerine ve bayanlara yönelik şal yaptım. yedi yüz lira aldık. E, haftadan haftaya yirmi lira olarak ödüyoruz zaten bunu geriye. E, normalde de bir haftada da dört beş tane şalı çok rahat yapabiliyorsun ve yirmi beş ile otuz arası, hani büyüklüğüne küçüklüğüne göre değişiyor. Zevkle yaptığım bir iş, onu bir kere söyleyeyim. E, bir şeyler kazanınca bu daha da zevk veriyor. Çünkü niye? E, çoluğu çocuğumuz olduğu için onlara destek oluyoruz. Okumalarına, her türlü imkanlarına.
Türkiye İsrafı Önleme Vakfı'nın mikrokredisi aylık değil, haftalık taksitlerle ödeniyor.
Diyelim ki bin lira e, kredi verdik. Hizmet bedeli yüzde on, yüzde beşte e, bankacılık, sigortacılık muamele vergisi. E, dolayısıyla toplam bin yüz elli lira. E, bu bin yüz elli lirayı e, kırk altı haftaya böldüğümüz zaman yirmi beş lira haftalık geri ödemesi gerekiyor.
Dükkan açmak en büyük bir hayalimdi. Bu hayalimi gerçekleştirdim ve daha sonra da yani hayalimi daha da büyütmeyi düşünüyorum. Daha başka işler yapmayı düşünüyorum. Yani daha değişik makineler getirip daha değişik nakışlar yapmayı.
Burası da Ayşe Uğur'un terzi dükkanı. Mikrokredi Çatalca Şube Müdürü Deniz Yılmaz da haftalık tahsilat ziyaretinde.
Elemanlar gelip bizim kendi dükkanımızdan ödemeyi ellerine veriyoruz. Yani kendimiz yapıyoruz.
Ayşe Uğur yirmi beş lira veriyor, Deniz Yılmaz ise Uğur'un mikrokredi hesabı kartından o parayı düşüyor.
otuz yıllık terziyim. Daha önce bu işleri evde yapıyordum. Yani hep hayalim bir dükkan açmaktı. Yani bu benim on altı yaşından beri olan bir hayalim. Böyle bir yer açmayı düşünüyordum. Ama imkanım yoktu. İmkanlarım olmadığı için açamadım. O aldığım miktarla da işte badanasını yaptırdım. Dükkanımın parmaklıklarını yaptırdım. Elektriğini, ceyranını döşettirdim.
Mikrokredinin mucidi Bangladeşli ekonomi profesörü Muhammed Yunus, bin dokuz yüz yetmiş altıda fakir kadınlara kendi cebinden para vererek başlattığı uygulama, yüz milyonlarca kadını kapsayan on milyarlarca dolar büyüklüğünde bir ekonomik kalkınma projesine dönüştü.
They are poor because the system uh, works against them. So I give the example of bonsai.
Bundan yıllar önce bambudan tabure yapan bir kadınla tanıştım.
I said you take the best seed of a tall tallest tree in the forest and put it in a flower pot.
Ona kaç para kazandığını sordum. Sadece iki sent deyince inanamadım. Çünkü bu kadar güzel tabure yapmasına rağmen nasıl bu kadar az kazandığını anlayamamıştım.
It grows only this big. It doesn't grow much. There's nothing wrong with the seed, but they didn't provide enough soil to grow.
Çünkü bambu alacak parası yoktu ve tefeciden borç alıyordu. Kazandığı para tamamen tefeciye gidiyordu.
I said poor people are bonsai people.
Kadın borç para bulup kendi malzemesini alsa daha çok kazanacaktı.
There is nothing wrong with the seed. Uh, simply society never gave them enough space to grow as tall as everybody else.
O paraysa sadece bir dolardı. Yani bir dolarlık kredi kadını tefecinin elinden kurtarabilirdi.
Society has provided all the facilities to.
Muhammed Yunus o köyde tefeciden borç alan kırk iki kişi olduğunu tespit etti. Toplam borç miktarı ise yirmi yedi dolardı. kırk iki ailenin çektiği yoksulluk sadece yirmi yedi dolar yüzünden mi diyerek kendisi kredi vermeye başladı. Kurduğu Grameen yani köylü bankasıyla milyonlarca kişiye milyarlarca dolar verilmesini sağladı.
They are poor because the system uh, works against them. So I give the example of bonsai.
İnsanlar fakirler çünkü sistem onların aleyhine çalışıyor.
I said you take the best seed of the tall or the tallest tree in the forest and put it in a flower pot, it grows only this big.
Bu durumu en iyi bonsai ağacı örneği anlatıyor. Ormandaki en uzun ağacın en iyi tohumunu alıp onu bir saksıya koyarsanız bir çiçek gibi olur, fazla büyümez.
It doesn't grow much. Uh, there's nothing wrong with the seed, but you didn't provide enough soil to grow.
Tohumda bir sorun yoktur ama siz büyümesi için yeterli toprağı vermemişsinizdir.
I said poor people are bonsai people.
Fakir insanlar da bonsai ağacına benzer.
There is nothing wrong with the seed.
Toplum onlara büyümeleri, diğerleri gibi olmaları için fırsat vermemiştir.
Uh, simply society never gave them enough space to grow as tall as everybody else.
Eğer toplum fakir insanlara yardım ederse onlar artık dar gelirli olmaz.
Society has provided all the facilities.
Mikrokredi o kadar etkili, o kadar faydalı oldu ki dünyaca ünlü Amerikan Time dergisi mikrokrediyi dünyayı değiştiren on fikirden biri olarak seçti. Muhammed Yunus da iki bin altıda dünyanın en saygın ödüllerinden Nobel Barış Ödülü'ne layık görüldü.
Nobel Prize is a fantastic world Once you receive that, you get a tremendous amount of visibility.
Nobel ödülü almak dünya çapında tanınmanızı sağlıyor. İnsanlar konuştuklarınıza, yaptıklarınıza daha çok dikkat kesiliyor, merak ediyor.
The whole world uh, every single newspaper,
Mikro kredi nedir diye kendileri soruyor. Eskiden insanlara mesaj vermek, mikro kredilere sponsor olmaları konusunda ikna etmek çok zordu.
uh, every single uh, television channel in the world reported to you.
Kimse mikro krediyi bilmezdi.
So you become a known face in the whole world.
Ama artık öyle değil. Nobel ödülü kazanmam, mikro krediyi tanıtmam ve daha çok insanın bundan faydalanması yönünde çok yararlı oldu.
And then uh, the kind of work you do, people become curious. What is it?
Nobel ödülünü kazanması Muhammed Yunus'u Türkiye'de de popüler yaptı. Adına İstanbul Okan Üniversitesi'nde merkez açıldı.
Bütün kadınların hayatlarını değiştirebilir. Özellikle yoksul kadınların hayatını kesinlikle değiştiriyor. Biz de bunun, bu katkının bir parçası olmak istiyoruz.
Muhammed Yunus İstanbul'daki mikrokredi toplantısında bir popstar gibi karşılandı. Kadınlar onunla fotoğraf çektirmek için yarıştı.
Yok yavrum.
Mikrokredi kullanan kadınlar her toplantılarında bu sloganı atıyor. Türkiye'nin dört bir yanından gelen mikrokredi üyeleri bu kez İstanbul'da buluştu.
Sucuk getirdim götürdüm İstanbul'a. İki senede tam topladım. Üçüncü seneme döndüğüm için İstanbul Halkalı'dan ev aldım. Dört tane çocuğumu okutuyorum. Hem evimi geçindiriyorum. Eşim bel fıtığından ameliyat olduğu için çalışamıyor.
Oyuncak imalatıyla uğraşıyorum. Mikrokrediden faydalandım.
Ne kadar aldınız?
Ee, iki kere faydalandım. İlk önce yedi yüz, sonra bir buçuk olmak üzere. Oyuncağın ilk etapta malzemesini temin ediyorum. Daha sonra kesimi, dikimi, sonra üretimi, bittikten sonra pazarlamasını yapıyorum.
Birazdan bu salonda önemli bir toplantı başlayacak. Mikrokrediden sonra mikro sigorta geliyor. Dar gelirli kadınlar ayda bir lira ödeyip on bin liraya kadar sigortalanacaklar. Ayrıntıları birazdan izleyebilirsiniz. Yakın Plan Mikrokredi devam ediyor.
Güzel, çok güzel. Afiyet olsun.
Mahmudiye Küçük Boyacı hayatında hiç çalışmamıştı. Eşi felç geçirince mecbur kaldı ama işveren yoktu. İmdadına mikrokredi yetişti.
yedi yüz lira aldım. üç yüz liraya arabayı aldım. Tatlı aldım yüz liraya. Ve bunlarla sermaye yapmaya başladım. Değişik değişik öteberler alıyorum. Tulum tatlısı alıyorum.
Mahmudiye Küçük Boyacı ellisinden sonra seyyar satıcılığa başladı. Çok çalışıyor, az kazanıyor ama ailesine bakabilmenin mutluluğunu yaşıyor.
Kiramı da veriyorum. Ekmeğimi de alıyorum. Elektrik suyumu da veriyorum.
Mahmudiye Hanım'ın başardıkları komşusu Tülay Karaduman'a da örnek oldu. Mikrokrediden aldığı yedi yüz lirayla kazak satışına başladı.
Bayrampaşa'dan alıyorum. Pazarlara çıkıyorum. Evleri dolaşıyorum. Torbaya koyup yedi milyondan alıyorum. on milyondan satıyorum. Mikrokredi sayesinde evimin kirasını ödeyebiliyorum.
Mikrokredinin Türkiye'deki iki uygulayıcısından biri de Kadın Emeğini Değerlendirme Vakfı. Vakıftan kredi kullanan iki bin sekiz yüz üye var. iki bin liralık kredi bir yıl sonra iki bin dört yüz altmış lira olarak tahsil ediliyor. Vadeler dört ayla on iki ay arasında değişiyor. iki bin liralık kredinin aylık geri ödemesi iki yüz beş lira oluyor.
Mikrokredi kesinlikle bir hibe veya bağış değildir. E, o nedenle biz mikrokredi verdiğimiz kişileri çok dikkatli seçmeye özen göstermeye çalışıyoruz. Çünkü burada bizim maksadımız insanları anlamsız borç yükü altına sokup bunalıma itmek değil.
Ya aldıkları e, krediyi doğru değerlendirmeleri konusunda da mümkün olduğunca eğitim desteği vermeye çalışıyoruz. Burada amaç ekonomiye katılmak, gelir sağlamak, daha iyi yaşam kalitesine kavuşmak.
Aslında bankaların faiz oranlarıyla mikrokredideki geri ödeme birbirine yakın rakamlar. Ancak buradaki en önemli fark bankaların kredi vermeyeceği kişiler mikrokredi alabiliyor.
Biz kadınlardan herhangi bir teminat istemiyoruz. Yani e, bankalar biliyorsunuz ki biraz teminat olmazsa güçlük çıkarabiliyorlar.
Daha önceden bankalara da ilgili problemlerim oldu. Kredi çekmek gibi bir imkanım yoktu. Daha önceden kimseden borç para alamadım. Hani iki milyar verin, hadi iki buçuk milyar verin, dükkan tutacağım. İşte size dolar olarak dönsün falan. Ya hiç kimse borç olarak taraftar olmadı.
Meral Koç iki bin liralık mikrokredi ile manikür dükkanı açtı. Aslında sistem büyük bir altın gününe benziyor. Kredi alan kadın parayı geri ödemezse mikrokredi sisteminin sürdürülmesine imkan yok. Çünkü borç ödeyen her kadın bir sonra kredi kullanacak kadını finanse ediyor.
Mikro kredi benim için e, yeni bir başlangıç oldu. Kaybettiğim şeyleri tekrardan kazanmış oldum. Şu an ayaklarımın üzerinde duruyorum. E, kızımı da geçindiriyorum tabii ki. Benim için en mutlu dönemi yaşıyorum.
Burası Kartal Kadın Ürünleri Pazarı. Kartallı kadınlar evde yaptıkları atkıları, kazakları ya da takıları bu pazara getirip satıyorlar. Cennet Aslansa bu pazarda tezgah açabilmek için mikro kredi aldı. Hem memleketten getirdiği ürünleri hem de burada kendi elleriyle yaptığı mantıları, gözlemeleri satıyor.
Bu siron. Anavatanı Artvin ve Gümüşhane yöresinde yapılır. Mikrokrediden aldığım işte o krediyle de bunları yapıyorum, satıyorum. Bu da e, sıkma tarhana Malatya'da kayınvalidemle yaptık. O gönderdi. Şu erişte, boncuk mantı, bunları da evde yapıyorum ben.
Pazarda yaptığı satışlardan Cennet Aslan'ın eline ayda yedi yüz lira geçiyor. Mikrokredi sayesinde kurduğu iş kirasını, faturalarını ödemeye yetiyor.
Ayağımı sağlam yere basıyorum. Özgüvenim çok fazla. Param var çünkü. Ee, eve ekmek götürebiliyorum. Emin olun ki para kazandım. Ee, ve kızımı evlendirdim. Şu anda da borcunu ödüyorum zaten.
Hiç kafamda yokken bir hayalimi gerçekleştirmiş oldum.
Ayağını sağlam yere basan kadınlardan biri de tekstilci Hülya Mert. Birkaç yıl öncesine kadar boşanmış ve işsiz bir bankacıydı. Arkadaşları dükkan aç dedi. Sermayesi yoktu. O da Kadın Emeğini Değerlendirme Vakfı'ndan aldığı iki bin liralık krediyi sermaye yaptı.
Mikro kredi olmasaydı ben bu dükkanı asla açamazdım. Asla açamazdım. Böyle bir yerin sahibi olamazdım. Bu kadar insana destek veriyor olamazdım. Ee, bu kadar iyi bir anne, güçlü bir anne olamazdım.
Hülya Mert artık Eminönü İstoç piyasasına aksesuar imalatı yapan tekstilcilerden biri. İş aldığı zaman malzemeleri Kartal'da mahallesinde dağıtıyor. Ürünleri ev hanımlarına yaptırıyor. Böylece yüzlerce komşusuna iş imkanı sağlıyor.
Ben bir adım atmıştım ama üstünde duramıyordum. Ayaklarımın üstünde duramıyordum. Ee, o benim ayaklarımın üstünde durmamı sağladı. İki basamak daha e, çıkmamı sağladı. Daha çok güvendim.
Mikrokredi Türkiye'de sekizinci yılını doldururken yeni bir uygulamada başlıyor. Mikrokrediden sonra şimdi de mikro sigorta geliyor.
Sigorta yaptığımız zaman otururlar bizden her ay mesela yüz lira, iki yüz lira primler alırlar değil mi? Şimdi buradaki prim ne olacak biliyor musunuz? Ölüm, doğal afetler, terör. Ayda bir lira, yani haftada yirmi beş kuruşa biz bunları on bin liraya poliçeyle şey yapacağız. Bunu da işte yine bir sosyal sorumluluk olarak, yani bunu parayla yapmak mümkün değil.
Uygulama mikrokredi kullanan kadınları kapsıyor. Kadınlar haftada yirmi beş kuruşluk ödemeyle on bin liraya sigortalanıyor.
Diyelim ki mesela Van'da mikrokredi uygulamasında biz eğer bu insanları sigortalamış olsaydık ve şimdi de çıkıp arkadaş Allah yardımcınız olsun, böyle bir durum meydana geldi, eviniz işte şuyunuz buyunuz yıkıldı, bu sebepten dolayı depremden dolayı sigortalı olduğunuz için bugün bugün itibariyle alın size on bin lira cebinize koyduk dese demiş olsaydık nasıl mutlu olurlardı bu insanlar? Biz nasıl mutlu olurduk? Devlet nasıl mutlu olurdu? Ülke nasıl mutlu olurdu?
Mikro sigortanın tanıtım törenine Nobel ödüllü Profesör Muhammed Yunus da katıldı. Kadınlar bu yeni uygulamayla aile içi şiddete karşı da sigortalandı.
Van'dan geldim. Üç çocuğum var. Mikro, eşim rahatsızlığından dolayı hiçbir şey yapamıyordu. Mikro krediye arkadaşların sayesinde girdim. dört yüz T L aldım. Aileme, çocuklarıma çok büyük bir katkıda bulundum. Depremden dolayı şu an hiçbir şey yapamıyoruz. Çok perişan olmuşuz.
Sağlığımız için, sokakta kalmayız en azından. Her şey için ya, çocuklarımızın geleceği için, bizim geleceğimiz için.
Haftada yirmi beş kuruş, ayda biz bir milyon olarak veriyoruz. Yılda on iki milyon tekabül ediyor. Bu da yani sigortalı olmamak için mümkünü yok, kabul edilmeyecek bir şey değil. Bu sigortanın şeyi altında, güvencesi altında aldığım para da sigortalanıyor. Neticede ben, benim başıma bir iş geldiği zaman otomatikman borcum ödenmiş oluyor.
Aslında mikrokredi kullanan kadınların her biri ayrı bir başarı öyküsü. İmkansızlıkların içinden çıktılar, ailelerine bakmaya başladılar.
Mikrokredinin sayesinde ben dört senedir evimi geçindiriyorum. Çocuklarımı okutuyorum. Lüle taşı temizlemesini yapıyoruz. Sonra onu e, tesbih gibi, kolye, yüzük gibi e, hepsini tamamlayıp Antalya'ya gönderiyoruz turistik yerlerde.
Hayatınızda neyi değişti?
Kendime güvenimi getirdi. Evime katkıda bulunmak da güzel bir sonuç verdi. Çocuklarıma karşı, eşime karşı bir güven oldu. Etrafa karşı. Yani güzel bir iş yaptığımın bilinci içindeyim. Mikro kredi çektim. Onunla ayakkabı, terlik getirtiyorum. Katalog usulü de iç çamaşırı satıyorum.
Hakkari'den gelmişim. Ee, Ben kredi aldım. yedi yüz T L aldım. Makine aldım. Triko makinesi. Kazak örüyorum. Çocuk kıyafeti yapıyorum. Yani satışım bayağı iyidir.
Ben Şırnak'tan geliyorum. Fatma Anık. Mikro krediden aldım, memnun oldum. Elbise alıyorum, dikiyorum, satıyorum, pazara gidiyorum.
Reyhan Erdoğan Amasya Şubesi'nin en fakir üyesiydi. Hurda toplayarak işe başladı, şimdi patron oldu. Yanında üç kişi çalıştırıyor.
Kamyonlarımız var. İki tane kamyon aldık. Onları çalıştırıyoruz. Artı hurda kağıtları toplayıp geri dönüşüme gönderiyoruz o şekilde.
Ama bu sadece mikrokrediyle olmaz herhalde kamyon almak.
Mikrokrediyle oldu. Şöyle oldu şimdi. Ee, biz hiçbir işimiz yoktu. Benim ikinci evliliğim bir de. Mikrokrediden beş yüz milyona çektim ben iki bin dört yılında. Bir tane pick-up aldık. Pick-up'la hurda kağıtları toplamaya başladık. Ondan sonra hurda kağıtları toplarken tekrar bir e, ara kredisi çektim ben onunla. Onunla kamyonun ilk taksitlerini ödedik. Yani çok desteği oldu bize.
Mikro sigorta için ne diyorsunuz?
Ne faydası olur? En basitinden ka- kağıtlarım yanabilir. Araçlar kaza yapabilir. Çünkü hepsi şu an benim üstüme olduğu için o şekilde her şey olabilir.
Kimi üniversite mezunu, kimi okuma yazma bile bilmiyor. Onları aynı amaçla buluşturan aldıkları mikrokredi ve bu sayede yola nasıl devam ettikleri. Türkiye'de elli binden fazla kadın kaderine razı olmadı. Başkaları için küçük ama kendileri için çok büyük bir adım attı. Şimdi mikrokredi veren vakıflar bir şeyler başarmak, iş kurmak isteyen yeni üyelerini bekliyor.